Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Arçelik ankastre fırın nasıl kullanılır, nasıl çalıştığını göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Fırınımıza ürünümüzü koyduktan sonra koyduğumuz ürünün derecesine göre kullanma kılavuzunda hangi derecelerde hangi ürün daha iyi pişer zaten size anlatılıyor. Ona göre kullanacaksınız. Mesela ben 180 dereceye açtım fırınımızı. Daha sonra burada fonksiyon tuşlarımız var. Şunu açtığımızda lamba yanıyor ve fırınımızda sadece fırın lambası yanıyor. Hiçbir ısı çalışmıyor arkadaşlar. Şu fanlı çalışma var. Şurada 3. sırada bakın. Bunu açtığımız zaman fırın ısınmıyor. Arka duvardaki fan çalışıyor. Yani temel donmuş yiyecekler oda sıcaklığını yavaş yavaş çözülüyor arkadaşlar. Şu ikinci sırada iki çizgili olan seçenek var. Buraya getirdiğimizde alt ve üst ısıtma yapıyor. Yiyecekler üstten ve alttan aynı anda ısıtılıyor. İşte kekler, börekler ve pişirme kalıplarındaki kekler güven içinde pişiriliyor arkadaşlar. Fan destekli alt ısıtma hemen şuradaki A harfi yazan genelde o kullanılıyor arkadaşlar. Bu çalıştırıldığı zaman alt ısıtıcı ile ısıtılan sıcak hava fan vasıtasıyla fırının her yerine eşit oranda ve hızlı bir şekilde dağıtılıyor. Tek tepsiyle pişirme yapılıyor. Bu genelde daha çok kullanılan fonksiyon arkadaşlar. Poğaçanızı güvenle yapabilirsiniz. Ama buharlı temizleme için de bu fonksiyon kullanılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen bu şekilde buradaki tüm fonksiyonlar arkadaşlar, mesela pizza fonksiyonu, şu büyük ızgara, bu ekonomik panda pişirme en sondaki birçok özelliği var arkadaşlar. Bu özelliklere bakarak hangi fonksiyonda ya da kullanma kılavuzunda hangi fonksiyonda pişirmeniz size tavsiye ediliyor, ne kadar zamanda ve kaç derecede, buna göre kullanırsınız ve en sonunda kapatmak istediğinizde iki tuşu da bu şekilde sıfıra getiriyorsunuz arkadaşlar. Fırın derecesinde bunu da sıfıra getiriyorsunuz. Buharlı pişirme özelliği var bazı ankastre fırınların. O da şu şekilde bakın, su haznesine tavsiye edilen miktarda su koyuyorsunuz arkadaşlar buharlı pişirmede ve bunu kapatıp bu şekilde bunu da kullanabiliyorsunuz.
Ankastre fırını kullanmak bu kadar kolay. Sadece kullanma kılavuzuna şey yapın bakın arkadaşlar. Buradan da ne kadar zaman pişirmek istiyorsanız ayarlıyorsunuz. Dakikayı işte mesela 14 dakika diyorum. 14 dakika boyunca pişirmeye otomatik ayarlanıyor arkadaşlar. Alarm da kurabiliyorsunuz. Hemen şuradan yine aynı şekilde mesela 14 dakikaya ben de alarmı kurayım. 14 dakika sonra bu da ötmeye başlıyor. Ve hiçbir şeyi kaçırmıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alarmı ve zamanı kapatmak için de tekrar üzerlerine basıp arkadaşlar eksiye getirdiğinizde alarmı ve zamanlayıcıyı kapatabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.